Bunun doğru olmadığını söyle bana Gönül.
Maalesef doğru Meltemciğim. Maalesef doğru. Kadın da ne yapacağını şaşırmış.
Nereden öğreniyor böyle şeyleri bu çocuk?
Hem de TEOG yılında olacak şey mi bu?
Tamam dur, sakin ol. Yani bir şekilde halledeceğiz.
Ama rezil oldum Meltem.
Nasıl yakalamış?
Annesi şüphelenmiş ve her yeri aramış.
Neredeymiş peki?
Cebindeymiş.
Oo, çok iyi yapmış. Kimse bulamaz onu orada gerçekten.
Hayır, 14 yaşında çocuk taşlı maşlı yüzük alır mı yani? Olabilir mi böyle bir şey?
Romantik çocuk.
Hayır, esas benim anlamadığım şey nereden buldu bu çocuk parayı? Ha, birilerinden aldı kesin.
Bak onu ben de merak ediyorum.
Kimlerden aldı tek tek arayıp bulacağım ama Meltem.
Tuna biliyor mu?
Aman Tuna'nın aklı bir karış havada. Story'e taktı, habire story çekiyor. Hatta bunu anlattım, onun bile storiesini çekti. Düşün yani.
Evet, evet çocuklar da okuldan geldiler. Haydi çocuklar hep beraber el sallıyoruz. El salla, el salla, el salla.
Ben vermedim.
Haluk, bak doğruyu söyle. Sen son günlerde Orçun'a para verdin mi?
Alo Dominant teyze, sesin gelmiyor. Alo, alo.
Aa, kapattı Haluk. Kesin bu işin içinde, ben sana söyleyeyim.
Kesin.
Tabii.
Yani Haluk'tan para almadıysa bu kadar parayı nereden bulacak çocuk? Yalnız tamamını Haluk'tan aldı. Yoksa bir kısmını mı Haluk'tan aldı? Bak onu bilmiyorum işte.
Öğreneceğiz, öğreneceğiz. Onların hepsini öğreneceğiz. Tek tek çıkartacağım ortaya kimlerden para aldı.
Yo, nereden çıkartıyorsun hayatım, aşk olsun ya.
Tuna, lütfen doğruyu söyler misin bana? Orçun'a kaç para verdin?
Ya tam hatırlamıyorum Gönül.
Yüzük ne demek ha? Yüzük ne demek? Ne demek yüzük? Biri bana açıklasın.
Yüzük çoğu zaman süs eşyası olarak kullanılan ama aynı zamanda nişan, evlilik gibi şeylerin simgesi olan madeni halkadır.
Teşekkürler Merve.
Şu anda bizim evde işler oldukça karıştı. Çok karıştı, daha da karışacak gibi görünüyor.
Tuna kapatır mısın şu telefonu?
Bir dakika Gönül.
Kapat şu telefonu. Hayır.
Şu anda Gönül Orçun'u yüzük aldığı için, beni de onları çektiğim için haşlıyor.
Tuna.
Hayatım, aile saadetimizi paylaşıyorum.
Ay ne saadet ne saadet.
Sen söyle bakayım kaç lira verdin Orçun'a? Ha?
Ya harçlığım bitti. Zor durumda kalmasın diye verdim biraz işte.
Aferin Tuna, aferin. Orçun, başka kimlere alet ettin bakalım bu işe?
Emine abla. Kemal amca.
Ay.
Bir de Haluk amca.
Ha, ona hiç şaşırmadım zaten. Rezil olduk Tuna, rezil olduk. Yine çekiyor ya. Rezil olduk, rezil. Ben seni böyle mi yetiştirdim ha? Böyle mi yetiştirdim ben seni? Yazıklar olsun. Şimdi kimden ne kadar aldınsa harçlığından arttırıp ödeyeceksin.
O zaman anne sen şu 50 lirayı al. Üstünü ben sana zamanla veririm.
Ben de mi para verdim sana?
Evet. Senin de bu mutlulukta bir payın var.
Ay inanmıyorum. Yine mi çekiyorsun Tuna? Tuna, sen de bir şeyler söylesene. Bir şeyler söyle. Gitmiş Orçun herkesten para tırtıklamış, küçücük bir kıza yüzük almış. Olacak iş mi bu? Az kalsın kızın ailesiyle birbirimize giriyorduk.
Eyvah! Eyvah arkadaşlar! Sıra yine bana geldi. Bakalım başımıza daha neler gelecek. Gönül bize daha neler soracak. An be an bunları sizlerle paylaşacağım.
Tuna kapat şu telefonu. Orçun Bey, bu şekilde davranmaya devam edersen seni okuldan alacağız ve başka bir okula yazdıracağız. Bundan sonra da Lara'yı göremeyeceksin.
Ama anne.
Ama anne filan yok. Ne telefon ne bilgisayar. Cezalısın. İkiniz de odalarınıza.
Benim ne suçum var burada? Ben de para kaptırdım.
Senin suçun bütün bu olanları bize haber vermemek. Bir de üstelik üstüne para vermişsin.
İspiyonculuğun ne kadar kötü bir şey olduğunu bana siz öğrettiniz.
Hadi, hadi.
Tamam hadi bakalım. Hadi bakalım odanıza. Hadi ikiniz de odanıza. İkiniz de odasına. Herkes odasına. Herkes odasına.
Bence bu olay tatlıya bağlanır. Aslında böyle bir sır ortaya çıkmadan önce insanlar her şeyi gözünde büyütüyor. Yok işte annem şöyle diyecek, öğretmenler şöyle kızacak, şöyle kötü olacak, böyle olacak. Gerçi bazen de tam tersi oluyor. Sonra bir bakıyorsunuz her şey ortaya çıkmış ama hiç de öyle sizin düşündüğünüz kadar kötü şeyler olmuyor. Tabii bazen bunun tersi de oluyor. Şöyle iyi olacak, böyle iyi olacak diyoruz ama o da olmuyor. Bu olaylardan şöyle bir ders çıkarabiliriz. Hiçbir şey göründüğü kadar iyi veya kötü değildir. Her şeyi zamana bırakın. Zaman her şeyi düzeltiyor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.